Hi guys, I am me like nowa T V. Merhaba dostlar, hepiniz beşinci bölüme hoş geldiniz. Artık bugün bir şeyler yapacağız. Ee, her bölüm bir şey yapıyoruz zaten ama bu bölüm daha fazla, e, aksiyon falan filan, militerilere gideceğiz. Portable generator'lar craftlayacağız. Evi ışıklandıracağız. Hatta kat bile çıkacağız. Bakalım. Bu arada e, serinin hala single'da olduğunu anlamayan arkadaşlar var. Bakın yorumlarda görüyorum. Bakın bu seri multi değil. Yani online değil. Ben bunu single player çekiyorum. Yani yalnız başıma. Bunu sadece ben oynayabilirim. Sizler videoya katılamazsınız. Bakın aşağıda görüyorum hala bu tarz yorumları. Bir önceki videoda açıkladım. Oğlum siz katılamıyorsunuz buna. Single player bu. Bunu siz de oynayabiliyorsunuz. Map'in ismi e, bakın Overgrown üç. İndirin. Single'da siz de oynayın. Ben normalde girdim. Hiçbir ayar yapmadım, zombi ayarı falan. Normalde girdim ve oynuyorum. Bu kadar. Şimdi durumumuz iyi. Yemek durumumuz iyi. Ben video dışında iki üç bir şey yaptım. Şuraya şöyle bir odunlardan e, mutfak yazdım falan. Bir tane bundan koydum. Cloth'um yoktu. Koltuk yapacaktım, yapamadım. Şunu bir remove'layayım. Şimdi buraya ne olacak biliyor musunuz? Ben video dışında şu ilerideki şehirden birkaç cloth ile planter yaptım. Planter yapımı çok basit. dört cloth'a bir tane, ee, bunları alıyoruz bu arada. dört cloth'a bir tane planter yapıyorsunuz. Bunlar niye sökülmüyor? Ay, planter diyorum. Rope yapıyorsunuz. Ee, rope'yi sonrasında şu, yani rope şu. Sonrasında rope'yi Fertilizator'a çeviriyorsunuz. Şimdi telaffuzunu yapamadım onu. İsmi nasıl okunuyor bilmiyorum. Fertilizer mı, Fertilizer mı? Öyle bir şey. Göstereceğim zaten onu. Ona çeviriyorsunuz. Ardından ona çevirdikten sonra çok güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi plotu nasıl koysak? Bu tarafa mı alsak plotu? Ya mutfakta olsun böyle. Mutfağın altında olsun plot. Heh.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi gördüğünüz gibi her birisinden ikişer tane verdi bana. Ben bunların hiçbirini şu anda kullanmayacağım. Hepsini dönüştürüyorum. Ne ekersek onu biçeriz. Çok şey ekelim, çok şey biçelim. Bunların iki tane gelmesini sağlayan skill aynı zamanda bize bunları ektiğimizde bakın yüzde yirmi beşte başlatıyor bunları. Bu skill nedir? Bu skill şudur abi bak. Agriculture diye bir skill. Bunu fulllediğin zaman bitkileri ekiyorsun. Bitkiler daha hızlı büyüyor ve artı olarak yüzde yirmi beşte başlıyor büyümeye. Bu neydi? Bu arada unuttum oğlum ben bunun ne olduğunu. Neyse random ekelim buralara. Buraları bir dolduralım. Elektrikli testere bulamadım. Odun konusunda sıkıntı yaşıyorum. Elektrikli bir testere bulsaydım çok güzel olacaktı. Ha bu arada ben arabamı da iki üç modifiye ettim. Onu da göstereceğim sizlere. Araba ile beraber bugün artık bir önceki bölüm biliyorsunuz artık şeyi bulduk. Bir military yapacağız ama military de çok uzak be oğlum. Bir ne yapsak? Biz buradayız. Dead Zone burası. Underground diyor. Büyük şehre gidebiliriz. Büyük şehirde bayağı bir loot yapmamız lazım. Benim o yüzden biraz hazırlık yapmam lazım. Ekipmanlı gideceğiz. Büyük ihtimalle geceyi de şehirde geçireceğiz arkadaşlar. O yüzden iyi hazırlanmamız lazım. Yani yanımıza yemektir, e, aküdür, maküdür her şeyi almamız lazım. Çünkü çıktığımız yolda asla ve asla ölmememiz gerekiyor. Ölmemek için canımızı dişimize takmamız gerekiyor. Şimdi şu ışığı, neyse ışığı dönüştürmeyelim. Pillar'ı atalım. Bunu da atalım. Plot. Şey plan. Bunu koyalım buraya. İsmini unuttum abi şimdi. Şimdi can verecek her şey bana gerekli. Şunları bir alalım. Artı olarak taramalı bir silah alabilirim. Ama hunting bilemedim şimdi. Taramalı mı alsak? Ne alsak? Kalsın. Hunting kalsın. Mermisi kırk tane var. Yeterli benim için. Ee, araba lastiği sökeceğiz. Aynen yolda bulduğumuz arabaların. Heh. Fertilizer. Aynen bu. Bu mevzu. Bakın bunu alıyorsunuz. Bunu aldıktan sonra zaten çok basit bunun yapımı da. Bakın hemen göstereyim ben size.
Kutu bulabilirsem o <laughs> neredeydi? Heh, bakın planter. Planter'dan yedi tane yaptığınız zaman bir tane plot craftlayabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde o yukarıda koyduğum büyük şeyi sizler de craftlayabiliyorsunuz. Ee, sav lazım şu an bana. O zaman hadi bir hemen çıkalım şuradan. Evet, arabaya çok bir şey yapmadım. Önüne teller koyacağım. Arkasına şöyle bir havalı dursun diye bir şey yaptım. O kadar. Yani çok bir şey yaptığım söylenemez aslında. Yalnız aracımıza bir tane chest yapalım. Fazladan yeri olsun. Hemen şu ağacı bir keselim. Bakın, ee, seriye olan ilginizi belirtmek için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın dostlar. Ee, otuz dakika yap demişsiniz. Vallahi otuz dakika videoyu oğlum izler misiniz siz ya? Ya sen izlersin de diğer insanlar izler mi? Onu düşün. Sen izlersin ama diğerleri izler mi? Bir bunu düşün. Diğerleri izlemedikten sonra, yani çoğunluk izlemedikten sonra, hoşnut kalmadıktan sonra bunu yapmamızın bir amacı yok ki zaten. Yani çoğunluk zaten beğenmemiş. Şimdi malzemelerimizi dolduruyoruz. Bunlar bize gerekli olan şeyler. Bunlar depoda kalacaklar. Bu arabanın asla pat-, patlamaması lazım. Yoksa ortada kalırız. Benzinimiz yok. Şu kutuyu alıp şuna benzin basayım. Evet, kırk, kırk yedi oldu. Aslında benzin kutusu ikisi de kula-, kalabilir ya. Dur dur dur, gitmiyoruz daha, gitmiyoruz. Evet, seferi olacağız. Yola çıkıyoruz dostlar. Ee, baltamızı alalım. Savımı koysam mı? Sav, savla bir işim olur mu ki? Savla bir işim olmaz. Savı koyayım. Sav geç sen şöyle. Malzemelerimiz bunlar. Fertilizer'ı da koyalım. Bunu alacağım. Hem ben gelene kadar da şu yukarıdaki bitkiler olmuş olur. Daha güzel olur. Şimdi gidip güzel kıyafetler bulmam gerekiyor. Artık şu vest'ten kurtulmam lazım. Verdiği yere bakar mısın abi? Çok az. Bunlardan kurtulmam gerekiyor. Metal script. Bu niye burada ya? Neyse kalsın. Ee, bunları koyacaktım. Evet. Evet, hazırız. Hadi bakalım. Hadi bakalım, gidiyoruz kıyamete. Ben buraları hızlandıracağım dostlar. Arabayla giderken.
Evet, şu Evet dostlar. Ee, geldik. Bayağı uzun bir yol geldik. Ta şuradan geldik. Bakın işaret attım. Ta buradan buraya geldik. Ee, bayağı uzun sürdü gelmemiz ama geldik. Neden şehre gitmedin diyeceksiniz. Şehre gidecektim. Ama o şehirde ben birinci bölümde loot yaptım biliyorsunuz. Yani o şehri az çok içinde neler olduğunu biliyorum. Şimdi ben buradan birazcık military eşyaları çıkartmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Patlayanı önce bir keselim. Daha sonrasında haydi bismillah deyip dalıyoruz içeriye. Çok güzel ateşli bir kutu çıktı. Ateşli kutu ne lan? <laughs> Şey kutu çıktı. Ranger kutu çıktı. Ateşli kutu. Şöyle şuradan çaktırmadan içeriye dalıyoruz. Tactical Light çok güzel. Military Knife. Bayağı iyi. Hop yirmi beşlik mermi şarjörü. Hop zombiyi de kestik. Military bölgeleri plot konusundan ve metal konusundan çok zengin oluyorlar. Çünkü içerisinde bir sürü aparat çıkıyor. Lan zombi sandım onu. Misal kıyafetimi şöyle değiştireyim hemen. Başka bir cart curt var mı burada? Hayır. İlerleyen bölümlerde biliyorsunuz zaten Beacon yapacağız. Oo, bu ne? Of, bayağı iyi bir silah çıkarttık. Yalnız burası küçük mü, bana mı öyle geliyor ya? Ben burayı haşat ettim çünkü. Oo. Oo, oo.
Oho ho, bayağı baba silahlar çıkıyor ya. Bunları sökelim. Bir pot çıktı. Şu klotları dönüştürelim. Şimdi bana ne lazım? Ee, generator yapacağız. Generator için portable generator. Generator yazınca çıkmadı. Şimdi onun için gerekli aparatlar metal sheet. Büyük ihtimalle gerekli aparat. O yüzden şunu bir alayım ben. Seni bir dönüştürelim. Oo. Şöyle bir bakalım. Evet, portable generator. Hem bize bayağı bir o zaman gazken gerekiyor. Aynen öyle. Bizim gazkene abanmamız lazım. Evet, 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 evet. Gazkene abanmamız gerekiyor dostlar. Bu ne ya? Metal de gerekiyor tabii ki. Bunu bir daha bir dönüştürelim. Burada daha bir şey var mı? Yok. Şuna vurursam hepsi koşacak ama vurmazsam daha sıkıntı. Of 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 koydu kafama. Sen neye koşuyorsun hemşerim ya? Ayı mı oynuyor burada? Lan. Abi çok güzel silahlar çıkıyor ama. Oo, çok iyi. Burada bayağı malzeme var ya. Lan oğlum öyle içeri mi girilir? Galiba yerde sürünen var bir tane. Aynen bak. Bak nasıl duydum seni. Dur babacım dur, öyle koşturup durma. Evde bundan vardı. Aynen. Şimdi Cloth Niçin lazımdı bize? <laughs> Unuttum bak Cloth'un niçin lazım olduğunu. Bir tane buzdolabı yapabiliriz hemen burada. Ha, Cloth, evet. Şimdi hatırladım. Hop içinde çünkü kütüphane yapacaktık. Çok iyi aklıma geldi. Yoksa vallahi gidip koltuk yapacaktım on üç tane şeyden. Salak gibi. Her tarafın military knife oldu. O ayrı bir mesele. Smoke'la işim yok. Sniper skill mermisiyle işimiz yok. Bu ne lan? Lan sen ne yapıyorsun burada? Cosby Show.